Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Uno'nun ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mobil oynuyoruz. Önceden ben şey videosunda çekmiştim, kart olan videosunda. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz bizim oyun manyağı ile bir süre buluştuğumuz günler falan oluyor. Onun için e, yani ikimiz de aynı hesaptan oynuyoruz. Yani ben kendi hesabımı ona verdim. İkimiz aynı hesaptan oynuyoruz. Ee, herhalde güzel olacak. O benim çarı kasar. Ben de harcarım vallahi. Ah ne güzel İstanbul. Şimdi buradan oynayalım. Tamam diyelim. İbre almak zorunda mıyız? Evet. Seçtim. Tamam. Oyna. Oyna oyna. Heh. Tamam. Rakip aranıyor gördüğünüz gibi. Bizim tipimiz de çok şekilde. Her neyse yani güzel kartlar geldi diyebiliriz yani. İki at. Helal. İki kart çekti beyinsiz. Geri zekalılar ya. Geri zekalısınız ya. Tam malaklar. Yettiniz içime ettiniz ha. Yettiniz ha. Ne oldu? Oyundan attılar. Abi ne yapacağız? Ben bir daha girmem böyle oyuna ya. Baş. Oyna. Evet. Giriyoruz. Haydi. Haydi bence hepsini alırız. Bunların hepsi acemi mal. Acemi mal bunlar. Tam geri zekalı. Tam beyinsiz bunların hepsi. Uzayın lan. Uzayın. Bir de bana kart çektirirsen var ya yakarım sizi. Sağ diye. Sokarım sağına. Bende sıra. Artistler. Allah başlar mı? Ha sıra bende. Ne yapayım? Bunu atayım. Allah attım vallahi attım. Keşke kırmızıya atsaydım. Vay benim mal kafam. Allah. Sonra bana mı geçecek? Keşke bana geçse. Nerede o günler? Ben de. Ben de. Kırmızı atacağım. Ben ne atacağım? Ben mavi atacağım. Ben bunu atacağım. Ben onu atacağım. Bir kart mı çekeceğiz? Sokarım böyle işe ya. Sokarım böyle işe. Allah belanı versin seni ya. Bu nasıl bir oyun lan? Renk artık ne? Hey, sarı. Tamam. Bunu da koyayım. Onu da koyayım. Altı. Haydi. Haydi koçum. Sekiz koydun. Adamsın yavrum. Ben ondan kart çekmeyeceğim. Ama çekmez zorundayız. Allah iyice sıçıyoruz. Milletin üç kartı kaldı. Allah ona kart vermemiz lazım. Artı iki. Ha sıçtık. Veletlik ya. Dünyanın kartını çektik. Kesin sonuncu olacağız.
C Y R A sende. Alinka. Kesin sonuncu olacağız. Ama bir. Ben de bunu açacağım. Bunu açacağım. Hayır. Lan bu nasıl bir oyun Allah aşkına ya? Allah aşkına herkes bana atıyor. Ne oldu? Zaten İnternet mi zayıf? Senin gibi internet atıyor. İnternet dibimde lan, şurada hemen. Senin gibi şeyin ya. Şurada bitiyor. Allah aşkına ya. Bu nasıl bir oyundur ya? Allah Allah. Şimdi gideceğiz. Şimdi gideceğiz işte. Şimdi gideceğiz. Aa, bu kim lan? Cenabet. Aa, cenabet geldi oyuna. Oyuna cenabet geldi. Nasıl bir cenabet lan? Cenabet. Cünüp lan bu. Cünüp. Cünüp'e bak sen ya. Allah cezanı ver. Bak cünüp oyunu alırsa yemin ederim küfür ederim. Küfürleşmeye başladık ama olsun. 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 Sıra bende. İşte bu, işte şampiyon. Ters yön. Yine sıra bize gelecek. Hayır, gelemeyecek. Sıra bende. Yine ters yön yapacağım ben. Adamlarla şey geçiyorum. Hop, sıra bende. Ne atsam? Bunu atayım. Hadi. Oha. Oğlum bu ne lan? Audrey'in. Allah. Dört attılar. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Kart atamayacağım. Çek bir tane kart çek. Yeah, işte bu, işte bu. Haydi. Birinci olmak. Birinci olmak. Ama bizde sıra. Kimde sıra? Bende mi sıra? Hayır, bende değil, onda. Tamam, anladım. Ha, şimdi anladım. Ha, sekiz atalım. Tamam. Çok güzel. Çok güzel, işte bu. Adamsınız. Sıfır. Ben ne yapacağım? İlla kart çekeceğim ve baş çıktı. Hayır. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. altı attı, altı attı. Bende altı yok. dokuz yok, o yok. Allah belanı versin. Hı, ne olacak? Yine attılar. Puh, üçüncü olduk. Allah belanı versin senin. Yürü git ya. Allah aşkına sinir ediyor bu oyun ya.
Bitir ya, bitir Allah aşkına bitir. Evet arkadaşlar, video beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Diğer Uno Mobil videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.